Şeyden eminiz. Çakı bağlı, iş parçası bağlı, devir tamam. Zaten ilerlemeyi, otomatik ilerlemeyi elle vereceğiz. Şimdi yirmi beş milimetrelik parçamızın kalınlığı var. Bu yirmi beş milimetre yirmi üçe düşüreceğiz. Zaman kazanmak adına, fazla zaman kaybetmemek adına biz bunu iki defa, bir defa da verebiliriz. Ama atölye şartında olursa iki defa da vereceğiz. İstersen önce iki defa da verelim, bir buçuk verelim, bir de sıfır beş verelim. Diğer tarafında bir defa da vermek suretiyle bunu tamamlayalım. Zamana karşı da yarışıyoruz. Bu zaman içerisinde değerlendirmek lazım. Kesebildiği kadar, talaş kaldırabildiği kadar talaş vermek de sistemin esas olarak mantığı. Şimdi sıfırlama yapıp ne yapacağız? Talaş kaldırmaya çalışacağız. Şimdi önce şunu ortalayayım. Ondan sonra ortadaki kolda, yani nedir? Konsolda parçayı iş parçasını yaklaştıracağım. Arkadaşlar bunu çevirirken ne yapıyorduk? Dikkatli yapıyorduk ki yüzümüze gelmesin. Şunu biraz üzerine getirelim. Şöyle tabladan çakıyla iş parçasını üst üste getireceğiz. Konsoldan talaş verip oradan hafif bir değmesini sağlayacak şekilde kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Bunu kaldırırken de tabii çıkmasına dikkat edelim. Çıkmamasına. Deyince kadar kaldırdım. Tamam, değdi. Şimdi ne yapıyorum? Tabladan yana doğru çektim. Şimdi arkadaşlar orada iz yaptık. Gerçi izi biraz fazla verdik. İstersen azaltalım biraz. Biraz fazla verdik. Az vermemiz lazımdı. Şimdi değdi. Sıfırladık. Şimdi şurayı sıfırlıyorum. Bir, bir buçuk normal toplam iki milimetre talaşımız var. Bir, bir buçuk verelim. Bir de iki. Şunları arkadaşlar sıkıştırmam lazım. Ki bu niye sıkmıyor? Tamam. Şimdi sıfırdan itibaren bir buçuk milimetre talaş vereceğim. Daha sonra da yarım milimetre vereyim. Şurayı tamamladım. Şimdi arkadaşlar taktım kolu. Onda iki, onda dört, onda altı, şu arada bir. Bir onda iki, bir onda dört. Şu bir buçuk. Şimdi bir buçuk milimetre talaş verdim. Toplam iki milimetre talaşım vardı. Bir buçuğu alayım. Ondan sonra sıfır beşi daha alıp toplam iki milimetre talaş verip yirmi beş ölçüsünün yirmi üçe gelmesini sağlayacağım. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş talaş veriyorum. Dikkat ederseniz kesme ortamında gayet güzel. Parça düzgün dönüyor. Talaşta yanma, kırılma yok. Şu anda bir buçuk milimetre talaş veriyorum. Ve kesik olmamak kaydıyla eşit miktarda çevirme suretiyle talaşımı aldım.
Şu anda yirmi beş milimetre, bir buçuk milimetre talaş verdim. yirmi üç buçuğa geldi. Tamam, tekrar geri başa getireyim. Buradan girmeyelim. Tekrar başa getiriyorum. Şimdi arkadaşlar bir buçuk milimetre talaş verdim. Bir, bir daha vereyim. Ondan sonra parça tamamlansın. Şunu sıfırlayayım tekrar. Ne yapacağım? sıfır beş talaş vereceğim. Şuradan sıfır beş ilerletiyorum. Tamam. Şimdi sıfır beş ile bunu sıktım. Tekrar sıfır beş daha verip biraz az verdim, şey yaptım farkında. Parçayı tamamlamış oldum. Şimdi ne oldu? Ölçü yirmi üç oldu. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kesinlikle tezgah üzerinde durdurulmaz. Buna son derece dikkat edelim. Şu anda mesela talaş bitti. Şu anda durdurursak sıkıntı olur. Ne durduralım ne çözüp bağlayalım. Ne yapacağız? Çakıyla iş parçasını birbirinden kurtaracağız. Kesinlikle iş parçası dönerken üzerinden durdurmayalım. Bu son derece riskli bir hareket. Şu anda işlem bitti. Çakı bitti. Talaş kaldırma bitti ama iş parçasıyla çakıyı birbirinden uzaklaştırdık. Şu anda bakın temas kayboldu. Ondan sonra durduracağız. Bu son derece önemli. İş bitti diye işin üzerinde durdurursanız, mengene sökmeye çalışırsanız hareketlenme anında meydana gelen risk çakı ile iş parçası temas etmesi ve iş kazasına sebep olur. Şimdi durduruyoruz. Parçayı bitirdik, kenara çektik. Parçayla iş parçasıyla çakı birbirinden müstakil olarak oldu ve ondan sonra ne yaptık? Parçayı sonlandırdık. Şimdi söküyorum. Artık ne oldu? Parça yirmi üçe geldi. Şurayı temizleyelim. Temiz ortamda çalışmak adına. Şuradaki eğimi nerede eğim? Şuradaki çapaklar dikkat ederseniz bu çapaklı yüzeyden kurtulmak adına hemen ne yapıyorsunuz? Çapağı alıyoruz. Bunu mengene bağlamak suretiyle yapabiliriz ama biz şurada elimizle yapıyoruz.
Bu tarafı da alalım. O halde ne oldu? yirmi beş ölçü yirmi üçe gelmiş oldu. Ne yaptık bunu? bir, bir buçuk milimetre talaş verdik. Bir de sıfır beş verdik. Bakın. Dur, kaçtı. Şu anda tam yirmi üç oldu. Dolayısıyla ne yaptık? yirmi beşti ölçü. Biz bunu yirmi üçe getirmiş olduk. Şu anda görürseniz tam yirmi üç. Görüyor muyuz? Tam yirmi üç ölçü var. Net görülebiliyor mu? Şöyle biraz daha. Tamam. Dolayısıyla ne yaptık? Bunu tamamlamış olduk. Gene alt taraftaki çapaklar olmaması adına düzeltelim. Burayı ölçelim. Ne kadar var? Bir defa gene eğilemediğimiz yüzeyden alacağız. Şimdi bir tarafı eğledik, eğilemediğimiz yüzeyi alacağız. Bu tarafı da eğledik, diğer eğilemediğimiz yüzeyden alacağız. Gene yirmi beşten biraz düşmüş. Ne kadar? yirmi dört nokta dokuz. Yani onda bir düşmüş. Dolayısıyla burayı iki vermeyeceğiz de ne yapacağız? bir nokta dokuz vereceğiz. bir nokta dokuz vermek suretiyle parçayı tamamlamış. Burayı da tam bir defa da verelim. Gene ne yapıyorum? Yüzeyle eğilenmiş yüzeyi aşağıya koyacağım. Şöyle. Nasıl? Ha, çakıyı öbür tarafa götürelim gene. Şunu bu tarafa alayım. Başlangıç seviyesi gene bu tarafa olsun. Ne olacak? Bir tarafa kafamıza çarpması söz konusu olur. Onun için de dikkat etmek lazım. Başa kadar getirdik. Elimizle getiriyoruz. Otomatiği çalıştıramadığımız için. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Bir tarafa aldım. yirmi üçe yirmi üç kare alacağım. Eğilediğim yüzey değil de diğer taraf yüzeyi bağlıyorum. Mengeni hafif sıkıştırdım. Mengeni hafif sıkıştırdım. Biraz daha kenara alayım ki bağlamada ne yapsın bana? Rahatlık versin. Şimdi arkadaşlar tokmağı aldım. Şuraya sıkıştırıyorum. Yani sıkıştırmadığını nasıl anlayacağım? Şuradaki şu altlığın tam basmasıyla. Altlık tam basarsa hareket etmez. Ama basmasa hareket eder. Şurayı bakın oynuyor. Oynamaması, tam basması lazım. Onun için az hareketle Bakın gene oynadı. Şu anda oynamıyor. Şu anda tamam. Sıktım. Bakın artık daha oynamıyor. Tam paralel olarak ne yaptı? Oraya bastı. Sıkıldığımdan bir daha emin oldum. Şurayı bir daha sıkıştırdım. Tekrar sıfırlayacağım. Bir defa talaşı bir defa da vereyim. Açtım. Ne kadar talaş verecektim? bir onda dokuz. Konsoldan aşağı indiriyorum. Tekrar tablayı hareket ettirip parçayı üzerine getirdim. Konsoldan deyinceye kadar kaldırıp sıfırlayacağım. Değdi. Kenara çektim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Durdurayım şunu. Şurayı sıfırlayıp bir onda dokuz talaş vereceğim. Bir defa da vereyim hepsini. Şurada sıfır. Sıkıştırdım. onda iki, onda dört, onda altı, onda sekiz, şu bir. Şu anda bir milimetre. bir onda iki, bir onda dört, bir onda altı, bir onda sekiz, şu bir onda dokuz. Dolayısıyla şu anda talaşı bir defa vermek suretiyle bir on dokuz talaşla yirmi üç nokta dokuz olanı, pardon yirmi dört nokta dokuz olanı yirmi üçe getirmiş oldum. Tekrar çalıştırıyorum. Ve bu talaşı bir defa da vermiş oldum. Çakı bağlama konumları, ayarı, uç açıları çok düzgün olduğu için dikkat ederseniz talaş hiçbir sıkıntı olmadan, yanmadan çok rahat bir şekilde düzgün yüzeyle talaş kaldırma işlemi gerçekleşmiş oluyor. Gene üstünde durdurmamak adına kenara çıkaracağım. Parçayla çakı birbirinden tamamen uzaklaşacak. Uzaklaştırdım. Ve her şeyden emin oldum. Artık ondan sonra tezgahımı durduracağım. Yani ne üzerindeyken ne de herhangi bir sıkıntı anında durdurmayacağım ki herhangi bir problem olmasın. Durdurdum. Ve şu anda işlem bitti. yirmi üçe yirmi üç kare oldu. Ondan sonra ne yapacağım? Diğer işlem için diğer tarafta, diğer tezgahta markalama yapıp gene burada uç kısmının talaş kaldırmasını sağlamaya çalışacağım. Parçayı sökelim.
Burayı hemen temizliyoruz. Şuradaki çapakları E ile alalım gene. Çünkü buradaki çapaklar elimizin kesilmesine sebep olur. Dolayısıyla hiçbir zaman elimizi rahatsız edecek bir kenarın makine parçası üzerinde bulunmaması lazım. Bakın şurada herhangi bir sıkıntı yok. Burada da yok. Ama şurası ne olur? Sıkıntılı. Orayı rahatsız etmemesi, elimizi kesmemesi adına çapaklarını tabii aynı şekilde yan yüzeylerinde. Hemen çapak alma adına bu işleri tamamlıyorum. Bu tarafı da alayım. Şimdi arkadaşlar işlem tamam. yirmi üçe yirmi üç kare oldu. Şimdi ne yapacağım? Şuradaki e, burnunu frezeleyeceğim. Şu burnunu frezeleyebilmek adına da markalama işlemine gideceğim. Burada markalamaya gerek kalmadı, ölçülü yaptık. Şu burnunu markalayacağım ve burnunun açısına göre gene freze tezgahına bağlamak suretiyle şu burnunu tamamlamış olacağım. Dolayısıyla yirmi üç yirmi kare oldu. Burnunu da frezede alacağım ve o işlemden sonra freze işlemi bitecek. Daha sonra matkapta delik deleceğim. Delik deldikten sonra her iki tarafa da havşa açacağım. Bu havşa açması o fre şey nedir? Sapın, yani çekiç sapın tam oturması, öbür tarafa da perçin yapabilmek adına iki tarafa havşa açacağım. Daha sonra havşanın akabinde buraya metrik on iki kılavuz açacağım ve bu kılavuz işleminden sonra burnunun kavisi ve arka tarafın kavisiyle gövde bitmiş olacak. Gövdeyi yirmi üç yirmi üçe getirdikten sonra şimdi ne yapıyorum? Markalama yapıp şu burnun eğimini vereceğim buradaki ölçüye göre. Bu burnun eğiminden sonra tekrar tezgaha gelip bu tezgahta bu burnun işlenmesini sağlamaya çalışacağım. Tam yirmi üç oldu. Dolayısıyla boyunu hiç oynamadan ne kadar boyu? yüz on, boyu da fazla sonra alırız. yirmi üç yirmi üçü tamamladık. Şimdi hemen ne yapıyorum? Tekrar e, gideceğim. Markalayacağım. Bu markalamadan referans almak suretiyle tezgaha bağlayacağım. Tezgaha bağladıktan sonra şu mesafede, yani elli sekiz milimetrelik mesafeden başlayacak. Şurada üçer milimetrelik kavis olacak şekilde şu iki çizgiyi markalayacağım. Hem üst tarafı hem alt tarafı eğimli olacak şekilde frezede keseceğim. Ondan sonra frezenin tamam işlemi tamamlanacak. Daha sonra matkapta delik delme, havşa açma ve kılavuz çekme işlemiyle gövdeyi tamamlamaya çalışacağım.